Bu saç ne oğlum? Allah aşkına oğlum bu saç ne? Arkadaşlar kendi saçımı kendim kesim dedim. Böyle bir şey ortaya çıktı. Saçımı taramadan bir göstereyim dedim. <laughs> Bu ne oğlum? Çok garip bir şey oldum lan ben. Neyse saçımı tarayıp geleyim bari. Tarayınca da böyle bir şey oluyor. <laughs> Bu ne biçim bir saç ya? Kafayı yiyeceğim. Yorumlara yazsanıza gençler. Beğendiniz mi lan bu saç? Dürüst olun oğlum ya. Allah aşkına. Vallahi üzülmeyeceğim, kırılmayacağım. Hatırlarsanız Minecraft vs Animasyon Türkiye'de her seferinde artık ilk ben yayınlayacağım demiştim. Ve tam sadece bir saat önce yeni bölümü geldi. Hemen kulaklığımı takmam lazım. Hatta toplulukta ve Discord'da da paylaştım gençler. Dedim ki oğlum izlemeyin lan, birlikte izleyelim bugün. Bunu canlı yayın gibi bir saat sonra bu videoyu izleyeceksiniz. Ve Minecraft vs Animasyon en son 14. bölümü yayınlamıştım. Hatırlarsanız burada köye böyle canavar gibi hayvan gibi şeyler saldırmıştı. Sonra elinde komut bloğu olan kral kurtarmıştı köyü. Ve orada bitti, çok heyecanlıydı. Ve şimdi yeni bölüm geldi. Animasyon vs Minecraft 15. bölümle karşınızdayım. Hala abone olmasanız benim için abone olursunuz ve yorumlara Eren'imizden herkese kaybedeceğim. Başlıyoruz. Bu saçta beğendiğiniz falan bunlar da yorumlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Previously. Önceden neler oldu? Yeah. Evet, Nether'a gidin falan demişlerdi. Sarı gitmeyin up demişti. Yok. Morda kanka olup bir tane Nether'a girmiştik. Sonra parkur markur bir şeyler oldu. Evet güzel teaser dönüyor burada. Oradan Tanner gitti. Bu domuzu kaçırdı. Domuzu aldı Minecraft'ı. Çalmak istiyorlardı Minecraft'ın gücünü. Sonra bu aslında birinin satıcı elemanıymış. Bunu kaçırdılar. Sonra piglinler bu parkurda bunları sıkıştırdı. Bunlar parkurdan kaçmaya başarmayı başardı. Ve umuyek diye efsane bir şekilde Allah Allah, bunlar da şöyle ışınlanmıştı. Çok fazla şey. Ha. Şimdi de bunların hikayesini izleyeceğiz. Geçenkini hatırlarsanız diğerlerinin hikayesini izlemiştik. Allah, karnım çok acıktı dayı. Ve üşürüm. Hem üşüyorum hem karnım aç. Yimke var mı? Allah, onda da yemek yok. Allah, o da çok aç. Hayır. Oğlum herkes çok ayrıldı. Bebek gibi ağlamayı bırak la velet. Bebek gibi ağlama. Birlikte gitmemiz lazım. <laughs> Ama ölürüm ben. Sen de ölürsün diyor. Sen gidek dedin. Sen gidek dedin. Sonra ölürüm diyorsun. Aa. Ben gidelim dedi, sen beni dinlemedin diyor. Gidecektik şu an diyor, laptopta diyor Eren'i izleyecektik. Like atacaktık. Abone olacaktık diyor. Ama diyor eğleneceğimizi sandım ben orada diyor. <laughs> Gitseydik televizyon izlesek ölürdük Eren izlerken diyor. Ama hep senin yüzünden öleceğiz diyor. Şimdi diyor kırmızı, yeşil, mavi onların nerede olduğunu bilmiyoruz diyor. Ama seninle birlikte bunu yaptık diyor. Sen diyorsun ki biz öleceğiz diyor. Allah. Kardeşler arası kavga çıktı aga. Aga yapmayın aga, zordasınız aga.
Hayır hayır, yapmayın bunu be. Siz kardeşsiniz kardeş. Neden? Neden? Günler geçiyor. Koluma peçete değiyor. Aylar geçiyor. Savaş bitmiyor. Allah. Oğlum lan oğlum ne yapıyorsunuz lan? Oo bunlar çok kızdı. <laughs> Oha. Vay. İkisi de arkadaşı bunların. İkisi de fena kickboxçu bunların. Öf. Adamlar WWE ne yapıyorsunuz lan? İyice delirdiler ha. Ne oluyor lan? Niye? <laughs> Zombiler de şaşırdı ne olduğunu. Efsane bölüm olmuş. Aha blueberry baş. Oha ordu geliyor abi. Hayır. Oo güzel. Oo iyi kurtuldunuz. Müzikler çok güzel lan. Oğlum artık birbirinizi bırakın. Allah. Aa, hep yeni update güncelleme reklam bunlar ha. Minecraft 1.17'de gelen mükemmel özellikler ve 1.17'de hardcore oynamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın gençler. Çok fazla şey gelmiş lan. Aa. Aa, Undertale gibi. Aa, ışıklı mürekkep balıkları. Wow. Semenderler. Çok tatlı lan. Hala suyun altında bile kavga ediyorlar ya. Tam yaptınız lan bir türlü reklamı gördük anladık la. Ya çok tatlı. Oha. Yeni mağaralar. Yeni cave'ler. Dokunduğun zaman onlar aşağı mı iniyormuş? Abi oy oğlum. Oo. Neredeyiz lan biz? Abi çok tatlı. Efsane bir video olmuş bu arada. <laughs> Saçım da efsane olsaydı keşke. Evet orada cidden sıkılırdık ama şu an sıkılmıyoruz diyor. Ölmedik. Sıkıntıdan ölmedik. Haklıydın kırmızı. Haklıydın dostum. <laughs> Hala gazı var bence. Osursa geçer. Geçmez mi? Gayısiye. Tamam daha iyi artık. Ama diğerleri nerede? Mavi, yeşil, sarı yok. Ne olacak böyle? Allah! Kim geliyor? Vaa! Vaa! Oha! Oha! İlk defa gerçek bir oyuncu gördük. Alex Crafter. Hey dostum. Ne? Siz kimsiniz la? Siz yeni güncellemeyle mi geldiniz? What the? Bunlar düşman mı değil mi? Kılıç, ok ne yapam? Hayır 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 dostum yapma. Aa. <laughs> Mal ok atmayı bilmiyorlar ve bunu da attı. Dalak ona diyor, gidip dövelim onu diyor. Aa, bir dakika.
Ne? Alex Crafter? <laughs> Abi çok güzel. Düşünsene böyle bir şey olduğunu oyunda altına edersin. 3 boyutlu şekilde bakıyor bir de. Ne? Oha ne? What? Abi. Şş, bunlar biliyor işleri. Mail ya. Aa, yazı yazacaklar. Hızlı hızlı hızlı. <laughs> Alan Baker <laughs> Alan Baker'ın. Aha. Aa, eve geri döndüler. Eve geri döndüler. Ay. Çok heyecanlanmaya başladım ha. Ananı. Eve geri döndüler. Her şeyin başladığı yere geri döndüler. Aha mor burada. Abi. Ne olacak? Ya burada bitmez ama be.
Thanks for watching, guys. If you're excited to see the next
Oğlum mükemmel gidiyordu. Oha. Bugüne kadarki en kısa Minecraft vs efsane mi gerçek mi Minecraft vs animasyon videosuydu lan bu. Bre. Bu saç ne oğlum ya, Allah belanı verecek. Bu saç ne? Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Çok garip bir Minecraft vs animasyon videosu. Şu saçı toparlatacağım ya. Bu ne abi? Niye ben kendi saçımı kesmeye çalıştım ki? Yemin ediyorum kendi saçımı kesmeye çalışırken böyle oldu. Beni teşekkürler arkadaşlar. Bunu saat 6'ya yetiştireceğim. Montajını falan yapıp hep birlikte izleyeceğiz sizlerle birlikte. Taptaze tepki videosu Minecraft vs animasyon videosu. Normalde bugün Abuzi final gelecekti galiba. Ama bu video geldi, hiç planda yoktu ama çok güzel eğlenceli oldu. Minecraft vs animasyon videolarını günlük atmamı istiyorsanız bu videoya like atmayı sakın unutmayın. Hala abone olsanız 5 bir şekilde abone olmuşsunuz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.